Oo, bakıver şuraya. Nasıl yapmış adamlar? Maşallah. Her şey burada dedin değil mi?
Evet. Mağazalar, lokantalar, sinemalar böyle hepsini bir araya topluyorlar artık.
Yorulmasın diye insanlar ha. Bir geliyorsun hepsini birden halledip gidiyorsun.
Yani işte akvaryum gibi biraz.
Ay ne kalabalık. Aman kızım sen benim koluma giriver. Kaybolurum maybolurum başına dert olmayayım sonra.
Estağfurullah Müzeyyen abla, o nasıl laf? Bu nasıl?
Biraz renkli değil mi yavrum bu bana?
Şöyle bir kalk Müzeyyen abla. Şunu da şöyle bir tut. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu.
Kuyumcu bile var dedin ha. <laughs> Şaştım da kaldım vallahi.
Oradan da altına alıp seninle şöyle güzel bir kahve içeriz Müzeyyen abla.
Yaşa sen. Oh canımıza değsin. Felekten bir gün çalalım değil mi İstanbul'da?
Pardon.
Hah, yaşa sen. Oh oh oh. Oh. <laughs> Seninki de öksüz doyuran boy maşallah. Azıcık konuşalım bakalım seninle. Bak, lafı dolandırmayacağım kızım. Sen de utanma sıkılma benden, annenim ben senin. Sen benim oğlanı seviyor musun? Ah, güzelim benim.
Daha yeni tanıştık aslında. Bir ay falan oluyor.
Canımın içi. Ahir ömrümde bunu da gördüm ya, ölsem de gam yemem. Bak bunca zaman bir tek sana kıymet verip tanıştırdı benimle. Yapayalnız da hep buralarda. Nasıl anlatsam kızım? Alper azıcık başka başka bir oğlan. Söylemez solumaz derler ya, öyle biri. Sevdiğini belli etmez hiç. Konuşmaz, sıkıntısını demez. Bazen hoyrat hoyrattır halleri. Ufaklığından beri öyle geldi öyle gitti. Kalabalıkları sevmezdi hiç. Hep odasında otursun etsin isterdi. Ne derler, insan mayası işte. Bazı insan öyle kapalı kutu hep. Hani demem o ki yılma kızım. Yarı yoldan dönme sakın. Bak bunca senedir bir anneciğim deyip yanağımdan öpmüşlüğü yoktur benim. Ya. <laughs> Ben bilirim sever beni. Bilirim. Sen de öyle. Arkadaşlıklar ne dersiniz siz, flört mü?
Neyse işte. Zor tabii bunlar ya. Gayret et kızım. Onu bırakma. Buralar büyük yerler hep kandırır insanı. Bu hayhuyda insan yalnız olduğunu bilmez, anlamaz. Bir ses, bir nefes oluver onun yanında. Her akşam böyle doluyor mu burası?
Bu saatlerde böyle olur. Bu akşam az bile müşteri var. Hafta sonu çok kalabalık olur burası.
Maşallah.
Anneciğim bırak sen çocuklar.
Ah ah ah, bu çok bana be yavrum. Her şeyde kazanla veriyorlar İstanbul'da. Çocukcağız da sabahtan beri deli gibi koşturuyor yazık, yoruldu.
Tamam, buyurun efendim.
Sağ ol Şenol.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok çocuğum sağ olun. Yeter bize bunlar. Otur dinlen yavrum.
Alper bugün annenle çok güzel gezdik biliyor musun? Değil mi Müzeyyen abla?
Ya pek güzel gezdirdi beni kızım. Ortaköy'e gittik. Bir sürü incik boncuk aldık. Kızlara, yeğenlere.
Desene yaşadılar.
Oradan eve gidip paketleri bıraktık. Haydi bakalım bir daha çıktık Adanın dükkana. Bayıldım o elbiselere sorma. İnsanın çocuk olası geliyor vallahi. Aa, bak ne verdi Ada. Murat'a. Ne sevinecek kerata, bayılır artık bunlara.
Sağ ol hadi.
Güle güle giysin.
Ha bir de bugün neye güldüm en çok biliyor musun? Şu parklara bir sürü spor aletleri koymuşlar. Koca koca kadınlar üstüne binmiş, demirleri de tutmuşlar böyle. Koşuyor gibi spor yapıyorlar. Böyle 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 böyle. Hay Allah.
Tamam anneciğim sakin ol, çocuklar toparlar. Sen bırak.
Üstüne geldim yavrum.
Yok yok bir şey olmadı Müzeyyen abla, ne olacak?
Anneciğim bırak sen.
Tamam Müzeyyen abla, önemli değil.
Anne sen otur, Şenol halledecek. Anne.
Tüh tüh tüh.
Anne. Anne!
Alper.
Hiç sorun değil efendim. Ben hemen hallederim şimdi. Her zaman olan şeyler burada.
Zahmet verdim size de.
Müzeyyen abla yarın da gündüzden vapura bineriz. Boğaz'ı gezeriz biraz, olur mu? Hem bugün siz daha şeyi anlatmadınız. Alışveriş merkezine gittik. Alper çok güzel bir takım aldık annene. Bizimkiler de dediğim gibi Bursa'dalar işte Müzeyyen abla. Siz hiç gördünüz mü orayı?
Kısmet olmadı yavrum. Pek güzel yermiş, duyarım hep. İçinden geçtik kaç kere de işte.
Bir gün götürürüm sizi.
İnşallah.
Bu trafik de yani. Vallahi siz çok şanslısınız. Tarsus gibi bir yerde kafanızı dinliyorsunuz. Baksanıza bu şehirde yaşanmıyor artık.
Sen bizim tarafları gör, bayılırsın. Bak Alper gelmese bile sen çık gel. Her zaman beklerim ben.
Anne adayı evine bırakalım da önce. Sonra eve gideriz, sen de yatar uyursun hemen. Çok yoruldum bugün ikiniz de.
Ada ben seni sabah 9-10 gibi gelir alırım gene. Olur mu?
Tamam, olur.
Kahvaltı için.
Tamam.
Hay Allah. Düzeninizi bozdum ben sizin.
Aa, aşk olsun Müzeyyen abla. O ne demek? Ben zaten sık sık gidiyorum evime.
Oğlum ben bir yerde kıvrılır yatardım.
Tamam anneciğim. Sorun yok işte. Anneciğim ne yaptın ya? Ben de sana içeride yatağı yapıyordum.
Oğlum vallahi yatmam. İyi burası geniş geniş. Seni yerinden etmeyeyim. Aydınlık aydınlık burası bak daha güzel.
Abim, yeğen nasıllar?
İyi hepsi.
Çok özledim.
Özledim bilirim. Özlenmez mi?
Anne.
Yavrum.
Zor be anne.
Nesi zor be yavrum? İftihar ediyoruz biz seninle. Bir başına tutundun kurdun düzenini buralarda kimseye muhtaç olmadan.
Anne.
Annem.
Zor be anne. Çok zor.
Nesi zor be yavrum?
So, Kylie, here we go. This is a very big costume store. Ein großes Kostümgeschäft, ganz besonders wichtig für den Karneval in Köln, for Carnival in Cologne, you know? You get every costume you want. So, and let's get in.
Biraz içtik mi?
Biraz.
Peki çiçekleri içmeden önce mi aldın, sonra mı?
Ne fark eder?
Çok şey.
Önce almaya karar verdim. Sonra içtim. Sonra aldım. Evde içtim hızla. Mavi telaşla. Annem evde uyuyor. Ben geldim çiçekleri vermeye. Balık pazarına kadar gittim. Bu saatte açık çiçekçi olmaz diye oradan şeyden aldım. Çocuklardan. Çiçekleri verip seni öpüp gideceğim. Özür dileyip. Annem evde uyanırsa korkar çünkü yalnız diye.
Seni seviyorum. Ayık olsaydın söylemeyecektim ama... Hadi git şimdi. Hadi. Hadi.
Anne! Biz geldik.
Çingene vapuruyla dolaşacağız bugün.
O nasıl bir şey kızım?
Bebek'ten başlıyorsunuz, oradan biniyorsunuz. Bütün sahili dolaşıyorsunuz. Yani Boğaz turu gibi bir şey aslında.
Hay yaşa sen.
Erdem.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Vay be. İyi, nikah şahidini getirdim.
Aa, Güzel abla merhaba, nasılsın?
<laughs> Dinle, tebrik ederim. Mutluluklar dilerim. Ama ben kalamayacağım.
Rica ederim.
Benim restoranda bir davetim var. Kalabalık bir grup falan.
Neden?
İşte işler falan.
Kalsaydın.
Ne yapılır buraya bir takılır. <laughs> Daha değil değil mi? Bunu vereyim sana.
Neyse tamam.
Tebrik ederim. Mutluluklar dilerim falan.
Keşke kalsaydın.
İsterdim. Çok isterdim.
Gerçekten.
Çok misafirim var. Kaçmam lazım benim. Kalamıyorum.
Siz Hasan kızı Nalan Hanım, Ahmetoğlu Erdem Bey'i evliliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Alkışlıyoruz. Siz Ahmetoğlu Erdem Bey, Hasan kızı Nalan Hanım'ı evliliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo.
Darısı başına kızım.